Şimdi başka bahar, gönül gün ışığı gördü.
yetmiş yedi yılından itibaren söylemiş olduğu şarkıları içeren bir albüm.
Ne yazık ki değerlerimizi çok tanımıyoruz toplum olarak ama e, gençlerin de e, çok ihtiyacı var böyle örnek modellere.
Kah burada geçti günler, mevsimler.
Sanatseverler uzun bir aradan sonra açık havada müzikle buluşmanın keyfini yaşıyor. Birbirinden usta sanatçılar sevenleriyle bir araya geliyor.
Bitti dönme diye sevişin öpüşüne vurgunum sana. Hani kimi zaman
İstanbul'un kültür ve sanat merkezlerinden Yeni Bir Yaşam Kemerburgaz yine ünlü yıldızlarla yazı renklendirmeye devam edecek. Koray Avcı on dört Ağustos'ta, M F Ö yirmi bir Ağustos'ta, Mor ve Ötesi ise dört Eylül'de hayranlarıyla buluşacak.
Neden düşman? Herkes neden düşman?
Harbiye Açık Hava konserleri ise on sekiz Ağustos'ta Sertab Erener konseriyle başlayacak.
olan olmuş ne olur, hayata bir daha vur.
Program kapsamında yirmi ve yirmi bir Ağustos'ta Kenan Doğulu, yirmi beş Ağustos'ta Erol Evgin, yirmi altı Ağustos'ta Levent Yüksel ve yirmi yedi Ağustos'ta Duman sahne alacak. Harbiye Açık Hava Yıldızlar Geçidi konserlerinde de yirmi sekiz ve otuz Ağustos ile on iki, on dört ve yirmi beş Eylül'de Yıldız Tilbe dinleyicileriyle bir araya gelecek.
Yirmi altı yirmi dokuz Ağustos.
Bergama Tiyatro Festivali Bergama'nın tarihi sokaklarında kaybolmak, antik tiyatrolarında oyunlar izlemek isteyenleri Bergama'ya davet ediyor. Festival bu yıl yirmi altı yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında ulusal ve uluslararası toplulukları Bergama'da sanatseverlerle buluşturuyor.
Festival programı kapsamında DasDas'ın sevilen oyunlarından Vahşet Tanrısı, prömiyerini Bergama Tiyatro Festivali'nde yapacak olan Kumbaracı elli yapımı Demiryolu Hikayecileri ve yine prömiyerini festivalde yapacak olan Uzak adlı oyunlar izleyiciyle buluşacak. Festivalde ayrıca farklı disiplinlerden konuklar da yer alacak. Saraybosna Film Festivali bu yıl yirmi yedinci kez sinema severlere kapılarını açacak. on üç Ağustos'ta başlayacak olan festivalde kırk yedi film yarışacak.
Dobrodošli na dvadeset sedmi Sarajevo Film Festival.
Festivalde on sekiz filmin dünya prömiyeri, üç filmin uluslararası prömiyeri gerçekleştirilecek. Uzun metrajlı film kategorisinde ödül için Things Worth Weeping For, Sats, Moon sixty-six Questions, Murina, Looking for Venera ve Great Freedom gibi filmler yarışacak. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen kırk dokuzuncu İstanbul Müzik Festivali için geri sayım başladı. on sekiz Ağustos on altı Eylül tarihleri arasında düzenlenecek olan festival, tarihinde ilk kez programındaki tüm konserleri açık hava mekanlarda gerçekleştirecek. Festival, Türkiye ve yurt dışından otuzun üzerinde solist, topluluk ve orkestrayı ağırlayacak. Festival bu yıl bir kez daha Tekfen Filarmoni Orkestrası'nın konseriyle açılacak. Orkestra sahnede günümüzün önemli piyanistlerinden Anna Vinitskaya'ya eşlik edecek. Türkiye'de klasik müzik dendiğinde akla gelen ilk isimlerden biri olan İdil Biret de festivalde özel bir konserle dinleyicinin karşısına çıkacak. Biret bu özel konserinde Can Okan yönetimindeki festival orkestrası ile buluşacak. Fazıl Say ise festivalde Kaz Dağları ve Yürüyen Köşk başlıklı eserlerini seslendireceği bir konserle yer alacak. Say'a ünlü keman sanatçısı Friedemann Eichhorn eşlik ederken sahnede aynı zamanda Castle Quartet'ta yer alacak. Piyanonun rock yıldızı olarak da tanınan Simon Grassi, Iris Şentürker ve Eftal Altun'la bir araya gelecek olan Alexander Rudin ve Katya Bunyatishvili ise bu yılın programında dikkat çeken diğer isimler arasında.
Falana ufalana kaç kuşak eridik yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Türkiye'de Latin müzik üzerine yaptığı albümler ve özel projeleriyle adından söz ettiren, bugüne dek pek çok ünlü müzisyen ve şarkıcıyla aynı sahneyi paylaşan Emir Ersoy, kariyerine hafızalarda yer tutacak bir albüm daha ekledi. Ersoy, bu kez bin dokuz yüz yetmiş yedi adlı albümüyle karşımızda.
Da hep beraber.
Latin caz çalışmalarını başarıyla sürdüren müzisyen, Türkiye'nin sevilen kadın oyuncularıyla stüdyoya girdi ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından başlayarak Emir Ersoy'la Seyir Dünyası için yepyeni albümü bin dokuz yüz yetmiş yedi Sezenli Şarkılar üzerine bir sohbet gerçekleştirdik.
Merhaba.
Merhaba.
Seyir Dünyası'na hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Yine bir, e, farklı bir proje albümle karşımızdasınız. bin dokuz yüz yetmiş yedi Sony Müzik etiketiyle, e, dinleyiciyle buluştu.
Evet.
E, bu albümden biraz siz bahsedebilir misiniz? Bizi aslında böyle Sezen Aksu'nun, e, bin dokuz yüz yetmiş yediden başlayan şarkılarına doğru bir yolculuğa sürüklüyorsunuz ve, e, farklı kadın oyuncuların sesinden dinliyoruz bu kez. Siz biraz anlatır mısınız hikayesini?
Dediğiniz gibi çok doğru bir tespit. Sezen Aksu'nun bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından itibaren söylemiş olduğu şarkıları içeren bir albüm. E, albümdeki tüm şarkılar Sezen Aksu'ya ait değil ama bütün şarkılar Sezen Aksu'nun seslendirdiği şarkılar. E, mesela Olmaz Olsun Şanar Yurdatapan şarkısıydı. O da şöyle oldu, e, albümün içinde. Ben, e, Gülse Birsel'e mesaj attım Instagram'dan. Böyle böyle proje albümü yapıyorum. E, bir şarkı da siz söylemek ister misiniz diye. O da dedi ki olmaz olsun olursa söylerim dedi. Ben de parça <laughs> hazır dedim. E, sonra bir öğrendik, ben parça eser sahibini bilmiyordum. Şanar Yurdatapan bestesiymiş.
Hı hı.
Hemen izinlerini aldık ve parçayı kullandık. E, albümün adının bin dokuz yüz yetmiş yedi olmasının sebebi de şu. E, iki sebebi var. Bir tanesi benim doğum yılım bin dokuz yüz yetmiş yedi. İkincisi de bin dokuz yüz yetmiş yedi Sezen Aksu'nun ilk stüdyo albümünün çıkış tarihi.
Hı hı.
Hem bu bahsettiğim iki sebep hem de ben şarkıları biraz böyle yetmişler sound'uyla yaratmak istedim. E, görselleri de yetmişler sound'una, e, böyle biraz batırmak istedim. Hepsi çok özendi, e, o görsel çekimler sırasında.
Hı hı.
E, albüm böyle ortaya çıktı. İşte dokuz parçamız var albümde.
Hı hı.
E, dokuz parçanın yedi tanesinin tamamı söz müzik Sezen Aksu. İki tanesi sadece işte bir tanesi Seni İstiyorum, Onno Tunç bestesi.
Hı hı.
Olmaz Olsun da bahsettiğim gibi Şanar Yurdatapan bestesi.
Değerli isimler var gerçekten albümde. Ee, Gülse Birsel, Aslı İnandık, Aslı Bekiroğlu, Leyla Lidya Tuğutlu, ee, şu an hemen aklıma gelenler, e, Gökçe Bahadır, e, Belçin Bilgin. Onları bir araya getirmek nasıl oldu bu arada ve repertuara nasıl karar verdiniz? O şarkı seçimleri neye göre belirlendi?
Ben önce şarkıları seçiyorum aslında. Böyle bir havuz yapıyoruz. Ee, orada
Ya zaten aslında isimler kafanızda belliydi.
Yani.
Yani yarısı diyelim, yarısı belliydi. Yarısını mesela bilmediğim, şarkı söylediğini bilmediğim arkadaşlarımız vardı. Ee, onları da mesela Aslı Bekiroğlu'nun şarkı söylediğini bilmiyordum. Ee, Kenan, Kenan Doğulu söyledi bana Aslı da şarkı söylüyor diye. Ben önce şarkıları seçiyorum ve şarkıları, e, aranje etmeye başlıyorum. Ya o şarkılar istediğim, ben, hani benim tercihim şudur diyorum.
Hı hı.
Hani ses rengine sanki bu daha çok yakışacak diyorum. E, deniyoruz, prova yapıyoruz, çalışıyoruz. E, onların da içine siniyor. Ondan sonra da, e, gerçek kayıt aşamamıza geçiyoruz.
İsimlerden sizi böyle şaşırtan, yanıltan bir performans oldu mu?
Ya beni şaşırtan şöyle, e, kötü anlamda şaşırtan değil ama iyi anlamda, e, oldu.
Hı hı.
Mesela Gülse Birsel'le ben konuşurken, e, şimdi nasıl şarkı söyleyeceğini, e, televizyonda kendi dizisinde biraz söylemiş şarkıyı. Ben ses tınısını duydum onun.
Hı hı, hı hı.
Fakat telefonla konuşurken dedi ki Emir bak beklentini yüksek tutma. E, benim sesim o kadar iyi değildir.
<chuckles>
Zaten üç beş nota sesim var. Hani onu da orada kullanacağım. E, orada siz düzeltirsiniz dedi. Yok dedim yani öyle hiç öyle gözükmüyor sesiniz. Gülse Hanım stüdyoya geldi, şarkıyı söyledi. Gerçekten ben inanamadım çünkü beklentiyi bizde düşük tuttu. Mesela Aslı inandık da, e, e, şaşırdı. Çok güzel bir performans oldu. Oya abla, Oya Başar'ınki çok güzel. Leyla zaten muhteşem oldu. E, bence Leyla ile şarkıcılık kariyerini konuşmamız lazım. E, Gökçe zaten, Gökçe'nin kendi albümü var. E, zaten çok iyi, müthiş ses. Belçim, Belçim çok çalıştı. Gerçekten biz Belçim'le iki üç kere buluştuk, çalıştık. Ayrıca Bel-, Belçim şan dersleri aldı, e, bu şarkı söylemek için. Bu şarkı üzerine çalıştı. E, ve çok güzel söyledi şarkıyı da.
Size bu bin dokuz yüz yetmiş yedi albümü size neler kattı?
Bu albümü yaparken şunu anladım. E, iyi bir iş yapıyorsanız, e, beraber çalıştığınız insanları, arkadaşlarınızı da çok kolay bir şekilde, e, idare edip yönlendirebiliyorsunuz ve size gü- güveniyorlar. E, bunu çok net anladım. E, gerçekten benim onlara sunduğum şeyi, onlara anlattığım, kafamda canlandırdığım projeyi, e, onlar benden daha çok sahiplendi. Hepsi o kadar böyle dört elle sarıldılar ki projeye. E, anladığım ilk şey bu oldu. Yani siz bir şeyi doğru yapıp doğru lanse edebiliyorsanız beraber yola çıktığınız arkadaşlarınız da o işe en az sizin kadar sarılıyorlar. O kadar özverili, e, davranıyorlar. Hepsi şarkılara ayrı ayrı günlerce çalıştı. Hepsi, ben onlara dedim ki yetmişler konsepti yapıyoruz. Kı-, kıyafetler de öyle olacak. Hepsi Özene bözene o kıyafetler seçildi, özene bözene makyajlar yapıldı ve bunların hepsi pandemi sürecinde oldu. Bana öğrettiği en güzel şey bin dokuz yüz yetmiş yedinin, siz doğru proje yapıp insanlara doğru aktarabiliyorsanız herkes sizle birlikte o yola baş koyuyor ve beraber yürüyorsunuz. Çünkü zaten öylesi, e, daha doğru ve daha güzel oluyor, daha samimi oluyor.
Evet. Emir Bey, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Sezen Aksu'nun şarkılarını Latin versiyonda dinlemek e, çok daha keyifli e, oldu, çok güzel oldu. E, bizi gerçekten yetmişli yıllara götürdünüz hem kliplerle hem şarkılarla. Çok güzel performanslar dinliyoruz. E, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun tekrar albümünüz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Muhibbe Darga, arkeolojiye meraklı olanların çok yakından bildiği bir isim. Osmanlı İmparatorluğu döneminde doğup yetişmiş bir cumhuriyet kadını olan Darga, Türkiye'nin ilk kadın arkeologlarından biri. Tutkuyla bağlı olduğu mesleğini yıllarca aşkla ve coşkuyla yapmış. Hayata, bilgiye, kültüre ve sanata sıkı sıkıya bağlı bir hayat sürmüş. Muhibbe Darga, iki bin on sekiz yılında doksan yedi yaşında aramızdan ayrılmadan önce gazeteci, çevirmen ve yazar Emine Çaykara ile bir söyleşi gerçekleştirdi. Uzun yıllara yayılan bu söyleşi, Çaykara'nın kaleminden çıkan Arkeolojinin Delikanlısı Muhibbe Darga adlı kitapla okurla buluştu. İlk olarak iki bin iki yılında yayımlanan kitap, genişletilmiş yeni baskısıyla Yapı Kredi Yayınları tarafından yeniden okurun karşısında.
Ne yazık ki değerlerimizi çok tanımıyoruz toplum olarak ama e, gençlerin de e, çok ihtiyacı var böyle örnek modellere. Kitabın adı Arkeolojinin Delikanlısı çünkü küçükken kısa saçlı, delikanlı gibi giydiriyorlar ama aynı zamanda arkeoloji camiasında e, sözünün eri olması, tuttuğunu koparması, e, işte ilişkileriyle e, hayallerini, tutkularının peşinden gitmesi nedeniyle delikanlıdır. Müthiş bir enerjisi, hayat enerjisi ve tabii kültürü olan bir, birisiydi. Dolayısıyla kitabı okuyacak olanlar aslında hem Türkiye tarihi, hem İstanbul tarihi, hem e, arkeoloji, sanat tarihimiz, burada kurulan ilişkiler, işte e, genç yaşında yurt dışına çıkmış, önemli sanat eserlerini görmüş aileden ötürü. Çok farklı bir aile, Osmanlı Sarayı'nda çalışmış bir büyük baba, işte bir doktor, hekim baba. Çok farklı bir ailenin, çok özel bir kızının yaşamından Türkiye'nin neler kazandığını, onun neler yaptığını da aslında öğrenecekler.
Kitap Muhibbe Darga'nın hem iş hem özel hayatından kesitler sunuyor okura. Darga'nın mesleğini icra ettiği yıllarda kadın bir arkeolog sık rastlanmayan bir durum. Darga'nın anlattıkları o dönemde kadının ve arkeolojinin konumunu da yansıtıyor.
Yani ben e, tabii sadece meraklı bir çocuk gibi o e, okurların ve benim merakımı gidermek için ona sorular sordum ama e, Hepimiz, hani ben de staj yaptım kazılarda. Hepimizin bildiği şeylerin kat be kat üstünde şeyler yaşamıştı. En çok beni kültür aktarımı çekti mesela Şemsiye Tepe kazısında, Elazığ'da, Fırat kıyısında. Başka örnekler de var tabii. Hani karşılaşmalar, oradaki zorluklar, işte halkın tepkisi, alışık değiller bir kadının kazıya, kazı yapmasına. Kadınlar aslında arkeoloji alanında, erkek arkeolog hocalarım kızmasınlar ama kendi yapılarından ötürü daha farklı ilişkiler içinde olabiliyorlar. Daha çok insana dokunuyorlar belki. Arkeoloji güzel bir meslek kadınlar için de.
Türkiye tarihinde çok önemli bir yeri olan Muhibbe Darga, Emine Çaykara için de farklı ve özel bir yer tutuyor.
Biz hem dost, hem arkadaş, hem hoca öğrenci, hem sırdaş, çok farklı bir ilişki boyutuna geçmiştik. Birbirimizi özlüyorduk. Çok özeldi, çok özlüyorum onu ama gitmek istiyordu, artık yorulmuştu. Onun enerjisi çok yüksekti ve aslında birazcık bir konuyu bitirir hemen öbür konuya geçerdi. Ben de kitabın kurgusunu yaparken diğer kitaplarımda da öyle yapmıştım. Onun o tarzını okura yansıtmak istedim. Bilmiyorum ne kadar yansıttım ama hani böyle biraz e, uçuşkan diyeyim zihin yapısı. Böyle o onun da enerjisini de gösteriyor. E, o şekilde bir kurgu yaptım.
Muhibbe Darga, katıldığı ve yönettiği kazılar, yazdığı makaleler ve kitapların yanı sıra yetiştirdiği öğrencilerle de Türkiye'de arkeoloji bilimine büyük katkı sundu. Kitap, bütün ömrü toprakla geçen Darga'nın belleğinin gelecek kuşaklara taşınması için de bir hayli önemli.
Kitabın bütünü aslında bütün e, isimler çok e, değerli bir kültür hayatı. Sadece arkeoloji değil, hani ressamlar, işte e, sanat e, açısından işte bir sürü karşılaşmalar, işte e, kazılar ve İstanbul, hani çok zengin bir e, kişisel tarihi var.
Arkeolojinin delikanlısı Muhibbe Darga, güncellenen bilgilerin yanı sıra yeni eklenen bölümlerle Yapı Kredi Yayınları etiketiyle raflarda.
Imagine fighting this war as a civilian.
Bu hafta vizyonda izleyiciyle buluşan filmlerden biri, Jonathan Jakubowicz'in yazıp yönettiği İkinci Dünya Savaşı filmi Direniş.
That makes your sacrifices.
Film, İkinci Dünya Savaşı sırasında on bin yetimin hayatını kurtarmak için Fransız direnişiyle birlikte çalışan bir grup Yahudi izcinin hikayesini anlatıyor.
Them to survive?
What good does it do to teach them fear? I think it's important to help the children.
Filmin başrollerini ise Jesse Eisenberg ve Ed Harris paylaşıyor. İkiliye Clemence Poesy ve Edgar Ramirez eşlik ediyor.
We are gathered here today to join Bea and Thomas in holy matrimony.
Peter Rabbit Kaçak Tavşan haftanın tek animasyon yapımı olarak dikkat çekiyor.
We've grown very close.
Welcoming a new parent.
Not that close.
A father.
Efsanevi çocuk kitapları kaleme alan Beatrix Potter'ın kült eserini sinemaya uyarlayan yapım, başı dertte olan ailesini kurtarmak için zorlu bir maceraya atılan yaramaz, baş belası fakat dünya tatlısı bir tavşan olan Peter'ın hikayesini anlatıyor.
This.
He's a little naughty.
What?
Are you Peter?
That depends who's asking.
Will Gluck'ın yönetmenliğini üstlendiği James Corden, Domhnall Gleeson, Rose Byrne ve Margot Robbie gibi yıldız isimlerin bir araya geldiği film keyifli bir komedi.
Stay out of trouble!
Blackpink The Movie haftanın tek belgesel yapımı. Film Güney Koreli K-pop grubu Blackpink'in hikayesine odaklanıyor.
데뷔를 하게 되어서 너무 떨리고 기대돼요.
Film grubun çıkışından bu zamana kadar geçen beş yılda yaşananları gözler önüne seriyor ve dünya çapında üne kavuşma serüvenini anlatıyor. Belgeselde özel röportajlara ve grubun performans görüntülerine yer veriliyor.
맞추려고도 하고 얘기할 수 있는 게 가장.
Loreena McKennitt'tan L P'ye, Emma Shaplin'den Lara Fabian ve Despina Vandi'ye kadar dünyaca ünlü yıldızlarla çalışan ve ülkemizde de sayısız konserlere imza atan Passion Turca bu yıl yirminci yılını kutluyor.
Ümitler vardı, sen gittin diye gönlüm karardı.
Kutlamalar çerçevesinde müzikseverleri pek çok sürpriz bekliyor. Monica Molina, Los Vivancos, Pink Martini ve birçok ünlü isim ve grubun Türkiye'ye gelmesi ve etkinliklerin bir yıl boyunca devam etmesi planlanıyor.
yirmi yıl boyunca oldukça fazla ismi Türkiye'ye getirdik. Seyircilerle iletişim kurmuş, büyük kitlelerle ulaşmış, aynı zamanda hayatlarımızın bir yerinde olan, e, gruplar ya da isimler. Türkiye'de uzun zamandır diyalog kuran, yıllar içinde gelen sanatçıları bir plan dahilinde bazı projeleri kendimizin üretmek üzerine, bazılarını çeşitli kurumlarla ortak yapacağımız ya da onların programlarını vereceğimiz şekilde getirmeyi planlıyoruz. E, bunlar büyük bir ihtimalle Eylül itibariyle arka arkaya açıklanmaya başlayacak. iki bin yirmi ikide L P turnesi var, e, Loreena McKennitt turnesi var, Pink Martini turnesi var, e, Buika var, Mariza var, e, Monica Molina var, birçok yeni albüm var. Yeni kattığımız isimler var. Mesela Michele Moreno Türkiye'ye yeni sunacağımız isimlerden birisi. Arka arkaya bu isimler Türkiye'ye gelmeye başlayacaklar.
Passion Turca'nın bir diğer projesi de tüm bu sanatçıların eserlerini bir albümde toplamak.
Bu sanatçılarımızdan bir compilation albümde çıkarmak istiyoruz. Bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında bir kurumla ortak. Ee, en azından hem sanatçılarımız, e, imajlarıyla bu sosyal sorumluluk projesine destek vermiş olacaklar. Hem de biz de yirminci yılda bu isimleri Türkiye'ye getirdik ya da dünyanın çeşitli yerlerine götürdük Diye e, onları sunabileceğiz.
Müzik kültürel bir buluşma aracı. iki yüzden fazla sanatçı, iki binden fazla konser ve dans gösterisi. Tüm bunlar Türkiye'nin kültür, sanat ve turizme olan katkısını arttıran unsurlar. Sinan Nergis bu birleşimi şöyle yorumluyor.
Kültür, sanat ve turizm oldukça birlikte güzel, büyüyen bir şey. elliye yakın celebrity'yi Türkiye'ye getirdik. Onların imajlarıyla e, Türkiye'nin imajını buluşturduk. E, o sanatçılar bütün imajlarını Türkiye için bedava kullandırdılar bize. Bu çok büyük bir şeydi. Mesela Monica Molina'nın Best of C D'sinin kapağı İstanbul'da çekildi. E, ya da e, Chenoa gibi, Ana Belen gibi, Paloma Basilio gibi, e, Marta Sanchez gibi İspanya'nın en önemli isimleri e, Kapadokya, e, Pamukkale e, ya da işte Efes'te çekimler yaptılar. Arkalarında Türkiye imajları, önde kendi imajlarıyla beraber.
Peki pandemi Türkiye'deki müzik ve eğlence sektörünü nasıl etkiledi? Gelecekte sanatseverleri neler bekliyor?
Pandemi esasında bize çok fazla şey öğretti. Birinci olarak e, seyircimize, dinleyicimize nasıl ulaşacağımızı öğretti. E, hepimiz evlerdeydik. Bir şekilde dijitalle ulaşmaya çalıştık. Bir şekilde üretimlerimizi dijital platformlara koyarak ulaşmaya çalıştık. Fakat anladık ki o ana kontak olmadığı sürece e, birçok dünya ülkesinde oldu, Türkiye'de olduğu gibi birçok dünya ülkesinde bu iş işlemedi. E, tabii ki şu anda açıldık. E, hepimiz e, daha dikkatli nasıl organizasyonlar yapı, yapmamız gerektiğini öğrenmiş olduk bu periyotta. E, yavaş yavaş herhalde iki bin yirmi birin sonu, iki bin yirmi ikinin başında o normal rutinimize yavaş yavaş dönmeye başlayacağız.